Başka devamı geldi. Sus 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 sus. Ben bunu içeceğim. Ne olsun ne olsun. Ah, İnşallah ölmem. Ben size ne dedim? Abone atın. Like atın. Bak devam yazarsanız devamını etmem ha. Haydi abone at ulan. Bak size bekliyor. Siktir git lan. Size abone ya da devam ya da bir şey için falan işte bir şey istemiyorum. Tüh, Allah senin cezanı versin lan. Tüh, Allah senin cezanı versin. Tabi sabır içi defter hakuru.